Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde kurulan Cumhuriyetini coşku ve gurur içerisinde kutlamaktayız. Bu, binlerce yıllık köklü devlet geleneğimizin zirveye ulaştığı, Türk milletinin asaletini tüm dünyaya gösterdiği bir yüzyıldır.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık.
Atatürk'ün de dediği gibi, Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister. İşte bu yüzden bu kutsal emanete sahip çıkmak bizler için sadece bir görev değil, aynı zamanda bir namus meselesidir. Bu yüzden biz Atatürk'ün gösterdiği yolda, üzerimize düşen sorumluluğun bilinciyle Cumhuriyetimizi sonsuza dek yaşatma azim ve kararlılığındayız. Unutmayın, muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur.
Ebediyete sen her son senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene!